Bugün arkadaşlar sizlere bir P D F dosyasını, yani P D F dosyasını Word dosyasına nasıl çevirebilirsiniz, onunla alakalı kısa bir video hazırladım. Biliyorsunuz P D F dosyasını Word'e çevirmek için çok fazla sayıda program var ama bu programların hemen hemen hepsi paralı ve bazıları çok pahalı. Bu tip programlar kullanmanıza hiç gerek yok. Online olarak hiçbir sorun yaşamadan P D F dosyasını Word'e çok rahat çevirebilirsiniz. Fakat internette direkt Google'a P D F to Word şeklinde yazarsanız çok gereksiz, çok fazla reklam olan, sizi paralı program kullanmaya sevk edecek sitelerle de karşılaşabilirsiniz. Ben sizleri bu yükten, bu dertten kurtarmak için çok basit bir şekilde beş tane site önereceğim. Bu sitelerden çok rahat hem de ücretsiz bir şekilde P D F dosyasını Word'e çevirebilirsiniz.
İlki Small P D F web sitesi. Hemen Small P D F yazalım. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir program. Dosyaları seç kısmına ekrandaki bir P D F dosyasını seçiyorum. Daha sonra Word'e dönüştür kısmını işaretliyorum. En son bittikten sonra da indir yapıyorum. Sonra masa üstüne kaydediyorum. Masa üstünde. Bakın dosyayı açıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çevirmiş. Ve bakın istediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. altı sayfalık bir belge çok güzel bir şekilde aslının birebir aynısını yapmış. Hiçbir şekilde bozma, karakterlerde oynama falan olmamış. Çok güzel bir site burası. Kesinlikle tavsiye ederim. Herhangi bir tablo üzerinde çalışıyorsanız da yine tablolarda aynı şekilde dönüştürüyor. Bu sitelerden ikincisi Easy P D F. Evet, Easy P D F yazıyorum. Hemen geliyor zaten. Evet, P D F Word çevirmeyi işaretliyorum. Yine aynı şekilde dosyamızı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar kolay bir işlem. Ve tüm bunlar en fazla on beş saniyemizi alıyor. Dosyayı indiriyorum. Ekrana kaydediyorum. Bakıyorum. İsterseniz bir de aslını açıp kıyaslama yapayım. P D F ile Word dosyasını. Bakın birebir aynısı. Gördüğünüz gibi ilk sayfa nerede bitmiş? Ancak resmi yazarak bitmiş. Yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosyada en ufak bir bozulma olmadan, karakterlerde bir değişiklik olmadan çok güzel bir şekilde dosyayı Word'e çevirdi. Yine aynı şekilde istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Bakın sonra kaydedebilirsiniz. Üzerinde oynama yapabilirsiniz. Yine bu programda benim size tavsiye edeceğim güzel programlardan bir tanesi. Üçüncü web sitemiz Clever P D F.
Yine Clever P D F yazıyoruz. Evet, Clever P D F yazınca yine P D F'ten Word'e çevirme kısmı. Hemen dosya seç yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen hemen hepsinin mantığı aynı. Evet. Dönüştürmeyi başlat. Bakın beş saniye bile sürmedi. Hemen indiriyorum. Yine aynı şekilde açıyoruz. Bir bakıyoruz. Bakın yine bu da aynı şekilde hiçbir karakterlerde bozulma olmadan, satırlarda kayma olmadan yine aynı burada da bakın gördüğünüz gibi istediğiniz değişikliği yapıp kaydedebilirsiniz. Size önereceğim dördüncü site P D F Candy. P D F Candy de çok basit, çok güzel bir site. Aynı şekilde bakın P D F to Word. Yine dosya ekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi beş saniye bile sürmedi. İndiriyorum. Bakıyorum. Burada da güzel olmuş mu? Evet, çok güzel. Aynı şekilde gördüğünüz gibi aynı satırlar, sütunlar hepsi aynı. Hiçbir değişiklik yok. Yine burada da üzerinde çalıştığınız zaman bozulma olmuyor. Son sitemiz I Love P D F. I Love P D F. Bakın burada da aynı şekilde P D F dosyasını Word'e çevirmeyi seçiyorum. Dosyamı seçiyorum. Dosyamı seçtikten sonra dönüştürme işlemini yap diyorum. Sağda Convert P D F diye yazıyoruz. Sonra download et diyorum. Bakın indirdi. Dosyayı açıyorum. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde aynı güzellikte P D F'i Word'e çeviriyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu beş siteyi de anlattıktan sonra siz bu sitelerin hiçbir tanesini bilmeseniz, aklınızda tutmasanız bile P D F to Word yazdığınız zaman zaten birçok site çıkıyor. Hatta bunların bazıları da çıkıyor. Ama problem şu, çoğu ya ücretli programlar ya da bir şekilde çok fazla reklam olup sizi ciddi şekilde rahatsız edip vaktinizi alan programlar. Ama benim size anlattığım beş tane program herhangi bir şekilde vaktinizi almayacak, hiçbir şekilde reklamla sizi rahatsız etmeyecek, hemen on on beş saniye içerisinde işinizi görmenizi sağlayacak programlar. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim.
P D F dosyasını Word'e çevirme videom da bu kadardı. Beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.